Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kripto analitik firması Santiment'e göre kripto para balinaları aktif olarak üç altcoin biriktirirken diğer iki tanesini satıyor. Santiment, balinaların hareketlerini izlemenin hangi kripto varlıklarının yükseliş veya düşüş eğiliminde olduğunu belirlemede etkili bir yöntem olabileceğini söylüyor. Analitik firması bir on milyon scale arasında tutan balina adreslerinin sayısının geçtiğimiz hafta arttığını belirtti. S K L, geliştiricilerin Ethereum'la uyumlu merkezi olmayan zincirler oluşturmasını sağlayan amaçlı bir blok zinciri ağı olan Scale'in yerel token'ıdır. S K L bu yazı hazırlanırken sıfır virgül yirmi sekiz sentten işlem görüyordu ve son yirmi dört saatte yüzde ondan fazla düştü. Santiment'e göre yüz on bin Maker arasında tutan balina adreslerinin sayısı da Kasım ayının ikinci yarısında arttı. Maker herhangi bir banka, hükümet veya üçüncü taraf olmadan A B D dolarına birebir sabitlenen bir stabil coin olan D A I'yi destekleyen bir yönetim token'ıdır. M K R yazı hazırlanırken iki bin altı yüz seksen üç dolar otuz beş sentten işlem görüyordu ve gün içinde yüzde dokuzdan fazla düştü. Santiment, bir on milyon Ocean Protocol arasında tutan balina adreslerinin sayısını da geçen ayın ikinci yarısında arttığını belirtiyor. Ocean, veri sağlayıcıları ve tüketicileri birbirine bağlayan bir blok zinciri ekosistemi olan Ocean Protocol'ün yerel token'ıdır. Piyasa değerine göre yüz doksan üçüncü sıradaki kripto varlığı bu yazı hazırlanırken bir virgül on beş dolardan işlem görüyordu ve son yirmi dört saat içinde yaklaşık yüzde dokuz düştü. Diğer taraftan Santiment bir on milyon R E N arasında tutan balina adreslerinin sayısının geçtiğimiz hafta azaldığını belirtti. R E N, farklı blok zinciri platformları arasındaki işlemlere güç veren bir platformdur. Kullanıcıların merkezi olmayan finansı yani DeFi benimsemesini ve yatırım yapmasını kolaylaştırmaya amaçlamaktadır. R E N yazı hazırlanırken seksen sentten işlem görüyor ve gün içinde yüzde sekizden fazla düştü. Analitik firmasına göre bir on milyon G R T arasında tutan balina adreslerinin sayısı da son iki haftada azaldı. G R T, blok zinciri verilerini endeksleyen ve düzenleyen bir platform olan The Graph'ın yerel token'ıdır. Piyasa değerine göre kırk altıncı sıradaki kripto varlık yazı hazırlanırken yetmiş dokuz sentten işlem görüyordu ve gün içinde yüzde dokuzdan fazla düştü. Santiment ayrıca yüz on bin Basic Attention Token arasında tutan adres sayısının da biraz düştüğünü belirtti. Analitik firması bu adresleri balinalar olarak adlandırsa da B A T yazı yazılırken yalnızca bir dolar yirmi bir sentten işlem gördüğü için bu bir hata gibi görünüyor.
B A T, Ethereum'a dayalı bir utility token'dır. Reklamları ve reklam izleyicileri kaldırarak bir kullanıcının verilerini korumaya odaklanan reklam karşıtı web tarayıcısı Brave'e güç sağlar. Piyasa değerine göre seksen dördüncü sıradaki kripto varlık son yirmi dört saatte yüzde on iki virgül beş düştü. Santiment raporunun tam halini aşağıdaki açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.